Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Amazon'dan harika bir fırça seti aldım. Yani makyaj fırça seti aldım arkadaşlar. Ee, öncelikle ücretini söyleyeyim. otuz üç liraya aldım. Ee, içerisinde bir sürü parça var ve fiyatı gayet uygundu. Böyle hemen koli gelir gelmez size videosunu çekmek istedim. Nasıl geldiğinde özellikle hani göstermek istedim. Bu şekilde yani küçük bir ürün en küçük kolye koymuşlar. Fakat e, sarsılma olmasın ya da kırılma olmasın diye içerisini kağıtla doldurmuşlar. Silindir kutulu makyaj fırça seti on ikili arkadaşlar bu arada. on iki parçası var. Şimdi e, benim için güzel olan kısmı tabii ki kutusuydu. Çünkü yani birçok yere gidiyoruz. Evet, çantamızda makyaj çantamız olabiliyor. Fakat ben e, ne kadar az eşya olursa o kadar çok tercih ediyorum bunu. Bu kutunun içerisine e, mümkün mertebe böyle birkaç fırça seyrelterek makyaj malzemelerimi de koymayı planlıyorum. E, kutu bana e, bayağı güzel geldi. Yani almadan önce çok hoşuma gitmişti. Şöyle size kısaca bütün fırçaları göstereceğim arkadaşlar. on iki parça, yani on iki tane fırça var. Ee, yani hepsi birbirinden farklı tabii ki, ihtiyacımıza göre kullanacağız. İşte allık fırçası ya da işte fondöten fırçası gibi kaş taramak için falan filan, hani böyle tek tek gösteriyorum. Hepsi gayet güzel, muntazam poşet içerisine koyulmuş. Ay şu çok güzel ama işte. Yani şimdi bu güzel dediğim, aslında anlatmak istediğim şey dokusu. Yani tabii ki hepsinin işlevi farklı. Tipinden dolayı söylemiyorum. Uzun vadede kullanımda nasıl olurlar bilmiyorum. Yani bu e, tüyler dökülür mü? Ya da işte e, nasıl bir sonuç alırız bilmiyorum ama şu an için öyle kötü bir kılları yok yani bu fırçaların. E, hani genel anlamda beğendim arkadaşlar. Size yine şöyle biraz daha yakından göstereyim. Mesela şu fırçayı da göstereyim. Gerçi bu e, diğerleri gibi değil. Ya özellikle şöyle şu büyük olanı bir göstereyim. E, allık için olanı. Yani anlatmak istediğim şu. E, şu tüyler var ya arkadaşlar. Bazı fırçalarda çok kalitesiz olabiliyor ve onlar düşebiliyor e, ürünü kullandığımızda. Gayet güzel görünüyorlar ve e, kutusu da çok güzel ve bence olması gerektiği kadar küçük. İçerisinde de bir sürü makyaj malzemesi alır. Şu teraryumun yanına bir koyayım da arkadaşlar boyunu en azından görün. Ee, yani işte bu şekilde teraryumun yanında az çok ne kadar büyüklükte olduğunu anlarsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.